Merhaba arkadaşlar, bugün sizde e, Minecraft Minecraft P L nasıl Skyblock açılır, yapılır, onu öğreteceğim işte.
İnşallah ilerleyen günlerde bir ödül hani şey oluyor ya, ne iletişim oluyor. Oradan da İsmail tekrar annesiyle konuşsun, iyice rahatlasın.
Skyblock nasıl, Skyblock nasıl girilir arkadaşlar, onu öğreteceğim.
Çünkü İsmail diyor üç kere tekrar. Yani diyor böyle bir sebepten diyor e, nasıl nişanlısı derler diyor.
Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenip ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim annem diyor bu kadar ufacık tefek bir şeyden diyor bu kadar olay alıp büyütmez diyor. İsmail'in kafasında o var. Onu açamıyor İsmail, anladın mı?
Hadi videomuza geçelim.
Kesinlikle. Şimdi aslında buradaki en büyük problem şu. İsmail'in annesine olan yaptığı konuşmada annesinin sadece sıkıntılı sözler söylemesi ve söylediklerinin altını tam olarak dolduramaması.
Sunuculara giriyorsunuz arkadaşlar. Dur, İnternetiniz de açık olmalı arkadaşlar.
Yani boşlukta kalan ama çok yüksek perdeden bir tane söz oldu.
Çok yakında. Arkadaş dur ilk önce.
Şimdi dolduramayınca da adam bunun nedenini aramaya çalıştı. Şimdi burada birkaç tane nokta var.
Tamam, burası Skyblock.
Bugün ben tabii nişanlısıyla olan konuşmasını izlediğimde kadın ne diyor?
Block.
Ben evden bile çıkmadım, seni izliyorum. Zaten şimdi annesinin o kadar varyansiyonundan sonra altını her şeyle doldurabileceğin için kız bir kere o konuda en sıkıntılı pozisyonları silmiş oldu böylece.
Skyblock. Block. Block.
Ben evden bile çıkmadım, senin gibi gözümün içine bakıyorum, sen açsan ben de muhtaç kalıyorum, seni ne kadar çok seviyorum Murat abiye katılıyorum.
Ben yazamıyorum arkadaşlar blok. Yani siz buraya blok yazacaksınız. Ben yazamıyorum.
Yani ne kadar sevdiğini gösterdi. O noktada hiçbir soru işareti yok bende.
Ben Sky yazacağım.
Ama ve lakin tabii ki annesinin de bu kadar feryat figan İsmail'in konuşmasının sebebi S M S'i düşük olur da sen o yüzden uzaktır tarzında bir olayın sonucunda annesi de bu kadar yüksek perdeden İsmail'e bir konuşma yapmaz.
Siz de buraya Sky'ın yanına siz de blok, Sky'ın yanına siz de blok yazın arkadaşlar. Buraya da ne yazacaksınız biliyor musun? B H. Dur. Ha, B H. Ha, karıştırıyorum. B H. B H işte. Ha.
Bunun mutlaka altında olaylar vardır, bir alışveriş vardır, başka sıkıntılar vardır.
Nokta in P V P
Ha, ha şöyle, e, kız da bunu şu anda detaylı konuşmak istememiş olabilir.
nokta net.
Onun da özel hayatı.
Evet.
Sonuçta bunu bütün Türkiye'nin gözü önünde yapıyor.
Oynama, oyna.
Sen gelmeden diyor bu konuyu tam olarak anlaşamayız diyor.
Yok, olmuyor. Kaydet. Bu oyuncu zaten
Sen gel ondan sonra anlaşalım.
Şöyle yapalım hemen Survivor.
eklenildi. Evet. Buradan da sileceksiniz. Kaldır. Arkadaşlar giriyorsunuz. Sunucunun bağlantısı. Arkadaş Arkadaşlar işte siz de ıı, sunucular sunucuların interneti çeker siz, sizde
Alparslan da süvarileriyle birlikte harekete geçti.
çeker sunucuların interneti size çekerse siz rahatça oynayın. Tabi kasıyor, kasmıyorsa kasıyorsa rahatça oynayın diyorum abi. Bizden buraya kadarmış. Videomuzun da sonuna geldik.
Ancak Alparslan bir anda ordusuna geri çekilme emrini verdi.
Sağda solda video çıktı. Hadi hadi tıkla tıkla tıkla.
Selçukluların geri çekildiğini gören Diyojen, Sultan Alparslan'ın sonunun geldiğinden emindi.
Tabi sağda solda video çıkmıyor çıkmıyorsa tıklama. Sağda solda video çıkmıyorsa tıklama.
Savaş tamamen Diyojen'in çabaladığı Alparslan'ın kaçtığı bir şekle bürünmüştü.
Dur sizin için tekrar yapacağım şunu.
Bizans ordusu yaklaşık dört kilometre boyunca Selçuklu ordusunu bu şekilde takip etti.
İnşallah olur.
Ancak dört kilometrenin sonunda Romen Diyojen hiç beklemediği bir sürprizle karşılaştı.
Arkadaşlar bak, bağlantı noktası kalacak. Sunucu adresi. Sunucu adresi dediğim gibi
Alparslan'ın hücumu tamamen düzmeceydi ve düşman karşı saldırıya geçtiğinde taktiksel olarak geri dönmüştü.
b h nokta in b h ay ay b h nokta in p v p
Diyojen yemi yutmuştu. Bizans ordusu Alparslan'ın daha önceden belirlediği hattın gerisine ulaştığında pusudaki Selçuklu süvarileri iki koldan saldırdı.
p v p nokta net nokta net. Kaydet. Hop.
Sultanın idaresindeki merkez hattı da geri çekilmeyi durdurup hücuma geçti.
Hop. Hop. Bir de arkadaşlar bak.
Bu, Türklerin yüzyıllardır kullandığı hilal taktiği.
Burada sizin ya bu ama Allah neden kesildi?
Hızlı birlikler sonra da belli bir mesafe geri çekilir.
Bunların interneti çekmiyor arkadaşlar veya benimki çekmiyor.
Böylece kovalayan düşman askerleri hem yorulur hem de
Şarjım da çok az kalmış. Arkadaşlar dediğim gibi videomuzun sonuna geldik.
Diyojen üç taraftan Türk birlikleriyle kuşatılmıştı.
Daha daha fa daha fazla Sky Blok nasıl yapılır istiyorsanız video, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizans ordusunun sayısı artık hiçbir şey ifade etmiyordu.
Getirmek için nişan almaya bile gerek kalmadı.
Dediğim gibi hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.